Merhaba, ben Diana. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle bir not defteri için ve bir kitap için özel kılıf dikeceğiz. Bu kılıfı özel günler için tasarlayabilirsiniz. İster kendinize, ister hediye olarak veya isterseniz bu üründen de kazanç elde edebilirsiniz. Başlamadan önce bazı dikkat etmesi gereken püf noktalarımız var. Onlardan bahsedeyim. Tasarımı yaparken, hesapları yaparken aklınızda bulunsun. Kılıfın ölçüleri hesabı yaparken bütün eklemeler minimumdan gittim. Ama eğer diyorsanız ki ben dikişi yeni başladım ve dikiş payı 0,5 bırakmayabilirim, 1 kaptırabilirim. O zaman ona göre 1 1 1 hesaplıyoruz kılıfın ölçüleri. Veya diyelim ki hazır üründe kılıfta sonlandırma dikişimiz var. Bu kenardan 0,2 ya da 0,3 pay bırakarak dikişimizi atıyoruz. Dersiniz ben 0,2 zor bırakarım. O zaman ona göre bir tık daha fazla boşluk payı bırakıyoruz. Ayrıca kullandığım elyaf 60 gramlık. Eğer daha kalın bir elyaf kullanacaksanız paylara eklemeyi unutmayalım. Çünkü ne kadar elyafımız kalın olursa o kadar kılıfımız pufuduk olacak ve tabii ki ölçülerden biraz yiyecek. Bu bilgiler aklınızda bulunsun ve hazırsanız başlayalım. Kılıf tasarımı için herhangi bir not defteri kullanabiliriz. Yeter ki dış kapağımız sert olsun. Defterin ölçüleri alıyoruz. Ön kapağımız, yükseklik toplam 35 santim. Defterin yüksekliği 24,5. Bir tane daha ölçü ihtiyacımız var. Defterin iç kısımdaki kulağın genişliği nereye kadar gelecek? Burada yaklaşık 8 santim yeterli olur. Kullanacağımız kumaştan dikdörtgen hazırlıyoruz. Ama ölçtüğümüz ölçüye boşluk payı ve dikiş payı hesaplayarak. Boşluk payı yaklaşık her taraftan yarımşar santim. İki taraf hesapladığımız bir oluyor. Aynı şekilde ve dikiş payı da her taraftan yarımşar santim bırakmamız yeterli olur. Birer santim daha. Yani kılıf için 37 26,5 dikdörtgen ihtiyacım var. Hazırladığımız detayın üstünde istediğimiz kapitone deseni çiziyoruz. 60 gramlık elyaf detay hazırlıyorum. Hazırladığımız detaydan bir tık daha büyük olacak. Kapitonu yaparken kayma olabilir. İğneliyoruz ve çizdiğimiz kapitonun deseninin çizgilerini takip ederek kapitonu dikişlerimizi atıyoruz. Kapitonu dikiş attıktan sonra etrafta bir tane dikiş atacağım. Biz dikiş payı ne kadar bıraktık? 0,5. Şimdi atacağım dikiş için kenardan yaklaşık 0,2-0,3 pay bırakarak dikişi çevre boyu atıyorum. Dikiş atarken bu köşeleri hafiften yuvarlayacağım.
Yuvarlama çizgimiz bu köşeden yaklaşık 0,5 derinliğinde olsun. Daha derin yaparsak hazır kılıfımızı buradan giyemeyebiliriz. Böylece takılır. Çevre boyu dikiş attıktan sonra elyafın fazlalıkları kesiyoruz. Neden kesip çevre boyu dikiş atmadık? Kapiton attığımız dikişlerimiz burada çevre boyu attığımız dikişle tutturulmuş olduk. Kesseydik onlar bu kısımlarda atmaya başlardı. Ve hazır üründe burada böyle atmış dikiş görüntüsü oluşurdu. Ve şimdi temizliyoruz, devam ediyoruz. Fazlalıkları temizledim ve ütüledim. Hem inmiş detayımız hem de uçan kalemle çizdiğimiz çizgiler kaybolmuş. Şimdi bu detayın tam ortasını buluyoruz ve orta çizgisini belirtiyoruz. Kılıfın orta kısmı için çift taraflı dantel kullanacağım. Dantelin orta çizgisi orta çizgisiyle denk getirerek iki taraftan dikişle sabitliyorum. Eğer çift taraflı dantel yoksa tek tarafı dantel bu şekilde, ardından bu şekilde dikebilirsiniz. Kılıfın ana kapağı için nakış hazırlayacağız. Bu nakış olabilir, aplike olabilir veya bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Nakış ayrı bir kumaşta işleyeceğim ve ardından buraya sabitleyeceğim. Bunun için yaklaşık olarak bakıyorum. Bu alan nakış için ayıracağım bir alandır. Eşit olsun diye katlayarak kestim detayı. Bu şekilde oldu. Kullanacağım kumaş natürel rengi convers kot. Çizdiğim detayı geçiriyorum ve istediğimiz modeli işliyoruz. İç kulaklar için 4 tane detaya ihtiyacım var. 26,5 yükseklik 8 santim. 8 santime daha fazla pay eklemiyorum çünkü kulak ne kadar geniş olursa o kadar giydirmekle zorlanabiliriz. Kumaşın iç yüzeyi ve dış yüzeyi belli ediyorsa yüz yüze bakacak şeklinde detayları yerleştiriyoruz. Bir taraftan iç kısımdan dantelin şekilli kenar içe bakacak şeklinde yerleştiriyoruz ve sadece dantel geçtiği yerde dikişi atıyoruz. İç dikiş attıktan sonra yüzey tarafını çevirip dış tarafından da dikişimizi atıyoruz. Bu aşamadayken dantelin kenarları temizlemiyoruz. Bu kısımlarda da bu detayda, çünkü temizledikten sonra kenar atmaya başlayacak dantelin ve esas topladığımız zaman burada ufak bir hata çıkabilir. İstediğimiz aplike veya nakışı hazırladıktan sonra onun etrafı dantelle süslüyoruz. Dantelle süslemek için dantelin figürlü tarafı içine bakacak şeklinde bu şekilde pili toplayarak yerleştiriyoruz.
Pileleri oluşturdum ve şimdi onları tutturmak için kenardan yaklaşık 2 milim bırakarak çevre boyu dikiyoruz. İğnelerimizi temizliyoruz. Temizledim, bu şekilde duruyor. Eğer danteliniz daha böyle bir sertse, bu şekilde kalkıyorsa ütüyle buharla güzelce bastırın. Bütün pileler yatışsın. Arka kısmı için iki detaydan oluşturdum detayı ve kalıba göre kesmedim. Daha büyük bir kare tuttum. Tam ortasında da çevirme noktası olarak bir boşluk bıraktım. Şimdi yüz yüze bakacak şeklinde yerleştiriyoruz ve bu detayı temel alarak kenardan 0,5 pay bırakarak dikişimizi atıyoruz. Dikiş attıktan sonra fazlalıkları kesiyoruz ve bıraktığımız açıklıktan yüzey tarafına çeviriyoruz. Çevirdikten sonra güzelce ütülüyoruz, kenarları düzeltiyoruz ve eğer sadece bu taraf dikersek burada cep olarak da bırakabiliriz önemli notlar için. Bu kısmı, bu açıklık elle kapatıyoruz. Ama komple çevre boyu dikeceksek bu açıklık açıkta kalabilir. Kapağımızın tam ortasını buluyoruz ve çevre boyu dikiyorum ben. Detayı diktim, sabitledim. Şimdi kılıfın toplama zamanı. Bu aşamadayken isterseniz burada bir düğme, burada da bir tane kapama ya da lastik ya da ilik ekleyebilirsiniz. Veya çoğu zaman not defterlerde arka kısmında eklenen lastik defter kapandığı zaman ön kısmına çekilir ve bu şekilde kapalı olarak defteri tutar. Ben elimde böyle kadife lastiğim var ve şimdi onu yerleştiriyorum arka kısmında. Benim lastiğin yüzey ve iç kısmı belli olduğu için şimdi yüzey tarafı içe doğru bakacak şeklinde yerleştiriyorum. Çünkü kapattığımız zaman çevirerek kapatıyoruz lastikle. Lastiğin uçları biraz uzun bırakıyorum. Hem güzelce sabitleyeceğim buradan dikerken hem de iç kısımda biraz uzun bırakacağım. Lastik kullanırken burada sökmeye başlamasın diye. Lastiği yerleştirdim ve şimdi cebin kulağı yerleştireceğim. Fakat bu detayı yerleştirirken lastik kaymasın diye kenarlardan ufak bir tutturma yapıyorum. Lastik tutturdum ve iki tane hazırladığımız kulağı da yerleştiriyoruz. Dantel kısmı içe bakacak şeklinde ve arka kısmı için ölçülere göre detay kesmedim. Bir tık daha büyük tuttum çünkü kapitonu yaparken, dikişi atarken ölçümüz biraz hafif oynayabilir. O yüzden bu detayı bir tık daha büyük kesiyoruz. İğneliyoruz. İğneledikten sonra bizim hazırladığımız kapak temel Baz alarak dikişimizi çevre boyu atıyoruz. Sadece ufak bir açıklık bırakacağız çevirme yeri olarak. Dikişi atarken kulak başlangıç noktalarda mutlaka kilit yapıyoruz. Bu noktalar zorlanacak ve tabii ki de lastik kısmı çok iyi bir şekilde sabitliyoruz. Şimdi bu ikinci detayını temizleyeceğiz. Temizlerken dantel kısımları temizlemiyorum. Yüzey tarafına çevirdikten sonra tüm kenarları güzelce açıyoruz ve ütülüyoruz. Yüzey tarafına çevirmek için bıraktığımız açıklığı el dikişle kapatıyoruz. Açıklığı kapattıktan sonra bir de tam kenardan yaklaşık 1-2 milim bırakarak çevre boyu dikişimizi atacağım. Lastik geldiğim kısmında lastiği alarak bu taraftan iç kısmında dikişi tamamlayacağım. Sadece 0,2'den daha fazla olmasın. Biz boşluk payı ne kadar bıraktık? 0,5 her tarafta. 0,2'de bu dikişi alırsak boşluk payı yaklaşık 0,2-0,3 olarak kalacak. Tüm aşamaları tamamladık ve çok güzel ve özel bir tasarımımız oldu. Yorumlarda hangi günler için bu kılıfı tasarlayabiliriz yazarsınız. Bizim için de fikir olur. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.